Mahmut Övür. Münasebetsiz Yavuz Bey. Ekonomide yapısal dönüşüm, hukuk reformu, insan hakları eylem planı ve arkasından gelecek yeni anayasayla Türkiye yeni bir dönemin kapısını aralıyor. O kapının ardına kadar açılmasının ve yapısal reformları hayata geçirmenin yolu da terör ve terörizmin siyasi, finans ve motivasyon kaynaklarını kesmekten geçiyor. Bu yüzden Türkiye siyasetle şiddet ilişkisine artık bir son nokta koymak zorunda. Bu yüzden hiçbir dönemde olmadığı kadar H D P P K K ilişkisini sert biçimde tartışıyor. Başkan Erdoğan'ın deyimiyle dikene su vermek zulümdür ve artık bu dönem bitmelidir. Bu açıdan sadece Cumhur İttifakı partileri değil, Millet İttifakı ve destekçileri de tarihi bir yol ayrımında. Ya siyasi partilerle şiddet örgütleri ilişkisi görmezden gelinecek ya da o kirli bağ partilerin ortak kararıyla kesilip atılacak. Bu konuda Cumhur İttifakı partilerinin tavrı belli ve birbirine yakın. Kapatmayla yalnızlaştırma arasında bir yol izlenecek. Muhalefet partilerine gelince, bu konuda H D P'nin kendiliğinden bir adım atmayacağı çok açık. Keşke atabilse. Ama bırakın P K K ile bağını koparmayı, eleştirmeyi bile göze almıyor, alamıyor. İYİ Parti Sırat Köprüsü'nde. Doğrusu Atatürk'ün partisi olmakla övünen C H P'nin durumu da farklı değil. C H P yönetimi Erdoğan karşıtlığı nedeniyle sadece P K K'ya değil, FETÖ'ye karşı da açık ve net bir tavır koymuyor. Hatta tavır konulmasını isteyen üyelerini bile partiden ihraç ediyor. Peki bu durumda C H P ile birlikte hareket eden İYİ Parti ne yapacak? Sorunun cevabı sadece H D P ve C H P'nin değil, bizzat İYİ Parti'nin geleceğini ilgilendiriyor. Bir anlamda İYİ Parti Sırat Köprüsü'nde. O köprüyü geçip geçemeyeceklerinin ilk işaretini Yavuz Ağıralioğlu verdi. Biz H D P'yi problemli görüyoruz. Terörün gölgesinde görüyoruz. Dolayısıyla böyle milletin meclisinde bu siyasi dille, bu üslupla siyaset yapmalarını doğru bulmuyoruz. Fezlekeye evet diyeceğiz. Ancak bu mesaja H D P'nin cevabı da gecikmedi. Koltuk peşinde ikbal avcısı. H D P adına açıklama yapan Saruhan Oluç, Ağıralioğlu'nu münasebetsiz ve ikbal avcısı olarak niteleyerek şöyle diyordu. Yavuz Bey'in neye dayanarak bunu söylediğini bilmiyoruz, fezlekeleri görmüş de bir yargıya mı varmış? Biz de görmedik, bunu bilemiyoruz ama okumadığı çok açık. Önceden kararı vermiş kendisi. Konuşmasında adaletten bahsediyor. Adaletle alakası olmayan bir kişi. Yavuz Bey H D P hakkında sık sık münasebetsiz laflar ediyor, çok ciddiye almıyoruz kendisini.
A K P M H P'nin kapısında ikbal avcılığı yaptığını düşünüyoruz. İYİ Parti içinde koltuk peşinde koşanlardan bir tanesidir. İYİ Parti yönetimi bu tepkiden sonra bir anlamda geri adım sayılabilecek şöyle bir açıklama yaptı. İYİ Parti gibi bir parti teröre destek verenlerle asla yan yana gelmez. Ancak burada düşündüren şey şu: H D P'li milletvekilleri hakkındaki fezlekeler üzerinden iktidar muhalefeti de kıskaca alabilir mi? İktidar kanadı bu fezlekeleri muhalefet üzerinde Demokles'in kılıcı gibi sallandırmak istiyor. Bize turnusol kağıdını gösteriyor. Bu nedenle hukukçularımızın hazırlanan fezlekeleri dikkatlice incelemesinde yarar var. İYİ Parti süreci yerel seçimlerdeki gibi çaktırmadan götürmek isteyecek ama artık seçmek zorunda. Ya Türkiye'nin geleceği ya da H D P'nin geleceği. O kadar da zor değil aslında. İYİ Parti'nin onurunu sattınız. Muhalefetteki çalkantı bitmek bilmiyor. Başta C H P ve İYİ Parti olmak üzere bütün muhalefet partilerinde derin bir sancı yaşanıyor. Fikir ayrılıkları, istifalar, yolsuzluk ve taciz iddiaları birbirini izliyor. C H P'den iki hatta üç parti çıktı. İYİ Parti başından itibaren istifalarla sarsılıyor. H D P içinde sessiz ama derinden şiddet karşıtı sesler yükseliyor. Dostların en küçüğü Saadet Partisi'nde bile tabanla tavan arasında kopuşlar yaşanıyor. Anlaşılan muhalefet cephesinde yanlış giden bir şeyler var ve sular durulmuyor. İşin ilginç tarafı da muhalefet cephesi neden böyle oluyor sorusuna cevap vermek yerine kolayına kaçıp sarayın operasyonu demekle yetiniyor. Oysa gerçek bunun tam tersi. Sorun bizzat muhalefetin ayakları bu topraklara basan siyaset üretememesinde. Bu nedenle muhalefete muhalefet eden partiler doğuyor. C H P'den ayrılanların da İYİ Parti'den kopanların da ortak söylemine bakın. Ya Doğu Akdeniz veya Libya gibi bölgesel ve küresel sorunlarda milli duruş gösterilmemesinden, ya FETÖ ile ilişkiden rahatsızlar ya da H D P ile aralarına mesafe konulmamasından. Bunu son olarak İYİ Parti'den istifa eden Ümit Özdağ örneğinde gördük. FETÖ'cü sızma. Özdağ istifa ederken partisini de partinin genel başkanı Meral Akşener'i de bu konularda ağır biçimde suçladı. Özellikle de partinin FETÖ iltisaklı oluşuna dikkat çekti. Hiç kimse inkar edemez, İYİ Parti'deki FETÖ'cü sızma bugün de yapmış olduğumuz bütün uyarılara rağmen devam etmektedir. Tabii sızmanın sadece FETÖ'den ibaret olmadığını da söyledi. Bu partiye FETÖ, P K K ve diğer bölücü unsurlar, küreselleşmeye teslim olmuş gruplar sızamaz. Ben bu sızmayla mücadele ettim, Akşener'i bu rahatsız etmiş.
Türk milliyetçileri bu zihniyetten vakti geldiğinde en ağır şekilde hesap soracaktır. Özdağ daha önce seslendirdiği İstanbul İl Başkanı Buğra Kavuncu'nun FETÖ'cü oluşuna ve İYİ Parti'nin H D P ile ortak anayasa hazırlığına da özel vurgu yaptı. Ama daha şaşırtıcı olanı İYİ Parti Genel Başkan Yardımcısı Koray Aydın'ın Yüce Divan'da yargılanmasına atıf yapıp son dönemde belediyelerden gelen çantalar ve makamlar karşılığı satılan onurdan söz etmesiydi. Bana kızacağınıza C H P İstanbul Büyükşehir Belediye Başkanı'na, İYİ Parti'yi aşağılayan C H P Çanakkale Belediye Başkanı'na kızın. Çantalar, makamlar karşılığında İYİ Parti'nin onurunu sattınız, bunların hepsinin kanıtı var. İki ümit umut olur mu? Şimdi gelelim asıl soruya. İYİ Parti'den istifa eden Özdağ ne yapacak? Aslında açıklamasında ne yapacağının ipucunu verdi. Akşener'in kendisiyle ilgili hazırlattığı anketten söz ederek şöyle dedi. Meral Akşener bir araştırma yaptırmış. Ümit Özdağ parti kurarsa kaç oy alır diye yüzde on bir olarak görünüyor. Uçmak için çok iyi bir oran. Acaba Akşener bunu bilinçli mi yaptı? Bu sorunun cevabını bir yana bırakıp ihtimallerden söz edelim. Görünen o ki Özdağ yeni bir parti kuracak. Eski ayrılanlardan katılanlar olur mu belli değil ama şimdiden İYİ Parti'den Ayhan Erel gibi beş altı milletvekilinin katılabileceği söyleniyor. Ama en çok konuşulan ya da yakıştırılan isimse eski C H P'li, eski İstanbul Baro Başkanı Profesör Doktor Ümit Kocasakal. İki Ümit yeni bir partiyle umut olur mu doğrusu bilemem. Ama şu sorunun cevabı merakla izlenecek. Özdağ milli merkez teziyle mi öne çıkacak yoksa Suriyelileri ötekileştiren siyasetiyle mi? Mahmut Övür.